Ama Volkan çıkarsa doktor işte ben onu sorguluyorum ya.
Aha! Ya Ali çıkacak kesin ya.
Ne bok yiyeceğiz?
Volkan çıkarsa ben de
Sen kimi seçtin?
Ali hiç değiştirmedi
doktor çıkabilirim.
Ben Mali diyorum.
fikrimi. Elense bile Ali diyorum. En başta seçtiğim Gogo.
En başından beri Ali miydi?
Çok şey biliyor.
Evet.
Bayağı
Tamam.
Ama fiziyor
bir şey biliyor.
Bence Volkan çıkacak bu
yani.
Merakla bekliyorum.
arada abi.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Bölümün uzunluğunu şöyle söyleyeyim. Ali'yi eledikten sonra Ali gidip denklik alıp geldi.
<laughs>
Ali denklikle geri dönecek şimdi, anladın mı? İki doktor var yani.
Her elemede bir asistan doktor yetişirdi gerçekten. Tamam hadi. 10, 9,
Of.
Biraz uzun sürmüş
8, 7,
Merak ediyorum. Şu an çok merak ediyorum.
çekimler. Ben de çok merak ediyorum.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Yes be!
Ben insan sarrafıyım.
Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim değil.
Ne alaka amına koyayım ya? Oğlum ne alaka amına koyayım ya?
Oğlum Mali'ydi tabii ki, siz nerenizle izlediniz?
Koydu kafa.
Adam her soruya doğru cevap verdi programda.
Evet abi, Mali abi doktorum
Ya eşi bak
Cevap verdiğini nereden biliyorsun
ya.
ben
Doktorum ya.
amına koyayım?
verdiği her cevabı okeydim zaten.
Doktorum abi, biliyorum.
Eşinden biliyor bunları diye düşündüm full.
Bu kadarını bilemez eşinden.
Abi o göz altında bana inanacaktın.